Vurdular. Lay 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 lay. Kanadını kırdılar. Eee bu patlamış. Ya bu ne ya? Koltuğunuza tüküreyim. Daha ben ölmemişim. Lay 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 lay. Heh, koltuk dediğim bu. Ama biraz kaldırsam mı? Oh. Heh, iyi oldu bak böyle. Hoppa. Biraz indir. Ha. Kanadını kırdılar. Lay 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 lay. Yeni gelenler hoş geldiniz veya ne yaparsınız bakayım. Yasin Öztürk. Yani şu anda sipariş o kadar yok. Bir tek yarının var. Yarın da bana ne? Yani şimdi bir şey de yapmak istemiyorum açıkçası. Yasin abi. Yasin kim ya? Allah Allah. Dört tane dağıtımda birisi varmış. Yeni gelenler hoş geldiniz veya Atike K A. Ha, daha götürmemişler. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ne yaparsınız? Right, doğma, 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 right, doğma. Yani bardağım var da tuvaletim de var. O yüzden bir şey içemiyorum. Yani yoksa uğraşamam abi. Kanadını kırdılar. Lay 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 lay. Şu saça bak be. Şu saça. Saça bak. Ama bir şey diyeceğim. Şuralar çok uzamış. Baksana şuna abi. Şurama geliyor ya. Uçlarını aldırsam mı? Ya uzatacağım. Yeni gelenler hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Bu çok dalgalandırıyor ya. İki. Yeni gelenler hoş geldiniz. Kamera biraz kirli galiba. Ya da ışıktan dolayı mı öyle gözüküyor? Ha, şimdi düzeldim. Kanadımı kırdılar. Lay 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 lay. Daha ben ölmemişim. Sevdim. Yeni gelenler hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Chat yaşam belirtisi. Aleykümselam X B L K. Abi moderatör yapsana beni. Üstüme basılı tut. Moderatör ekle bas. Yönetici moda tıkla. Ee, yönet Umut is back. Şu anda moderatöre ihtiyacım yok.
İyiyiz abim. İyi olun arkadaşlar. Önemli olan o. İyiyim Mary. Sen nasılsın? Doğru mu okudum diye baktım. İş yerindeyim. Sipariş yok. Sıkıldım. Tek başımayım. Koca mağazada tek başımayım. Aa, yarın aslında yok ya. Teşekkürler abi, ben de iyiyim. Sağ olasın. Ne demek? Her türlü uçuyor bu saç, o yüzden aç şunu. Bulunduğum alan biraz sıcak. Normalde hiç sevmem böyle bunu açmayı ama hareket edemiyorum şu anda. Yani yarının birkaç tane siparişi var. dört, altı, sekiz, dokuz tane falan sipariş var ama ee, şey yapamam. Yani toplayamam daha doğrusu. Şu yüzden toplayamam. Yukarı çıktığım anda aşağıya sipariş geliyor. Aşağıya sipariş dediğim mağaza teslimler çok. Mağaza teslimleri verebilmek için benim bunu toplamamam lazım. Çok uzun sürüyor bir sipariş toplamak. Yani bir sipariş bir saat toplasan, yani bak mesela birisi on kalem, on, on, on üç diye gidiyor. Birisi yirmi altı kalem vermiş. Yani ben bunların hepsini toplamaya çalışsam akşam dokuz olur. Ve mağaza teslim de gecikir. Az önce zaten topluyordum bir tanesini. yirmi altı kalemlik bir sipariş vardı üstünde. Yanlışlıkla çektiydim. Onu topluyordum. Bazılarına var girdim. Sonra havuza göndermek zorunda kaldım. Şu yüzden ben topluyorum. Tam manav reyonuna geldim. Anasını satayım, aşağıya arıyorlar. Arıyorlar arıyorlar, kimse yok. Bir tek ben varım mağazada şu anda. Sanalda. Yani büyük cesaret ama. Şey, bir tane zi-, e, zincir markette, sanal markette görevliyim. Onlar sipariş olmadığı için şu anda ben de yayın açayım dedim. Kanadını kırdılar. Lay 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 lay. Daha ben ölmemişim. Sevdiğimden ayırdılar. Yemek de alamıyorum. İşin kötü tarafı da o. Yani çıkamıyorum yukarı. Ya oturdum burada kaldım şu anda. Yani altı sekiz tane mağaza teslim var ya. Ve gelmediler de. Bakayım. Randevulu. O bugün iki yüz otuz beş kalem sipariş verilmiş. Ananın tövbe.
Sağ olasın arkadaşlar, sağ olun. Yani bu ne abi ya? Çok tıkla gel al. on beş tane tıkla gel al varmış mesela. Coşkun. Daha teslim edilmemiş iki tane var galiba. Mı? iki, üç, dört. Aynen dört tane falan var. Esma'yı ben. Oo, akşam gelecekmiş daha. Birisi beş demiş. Daha gelmedi. Birisi üç demiş. Abi gelmeyeceksen niye alıyorsun ya? Değil mi arkadaşlar? Gelmeyeceksen niye alıyorsun? Saat olmuş şurada sekiz. Vallahi ben dokuzda çıkarım kardeşim. Beni alakadar etmiyorsun. Ben yemeğimi yerim çıkarım. İster ara ister arama. Beni ilgilendirmiyor. Kanadımı kırdılar. Lay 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 lay. Bir şey diyeceğim. Daha akşamın siparişleri de var. Seni. Daha akşamın siparişleri de var. Ha ben teslim etmiyorum onları ama gene de benle alakalı abi. Gelecekler bana bir şey soracaklar. Ben nereden bileyim ya? Delirdim biraz, kusura bakmayın. Bu iş birazcık sıktı. Yani sıktı demeyeyim de şey birazcık zahmetli iş diyelim. Bakayım mağazada hareketlilik var mı? Mağazada hareketlilik var mı? Bakıyorum. Bakıyorum. Depo, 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 depo. Yok. Peki telefonla bakmam. Kendim değil de telefonla bakmam. Kaç puan? Kanadımı kırdılar. Burada yiyecek bir şey yok mu ya? Ana, ana. Kapa kapa. TikTok'tan mı açsaydım acaba ya? Hadi.